Palmera PA-25 kutu açılımımız. Ürünümüzün kullanım kılavuzu. Palmera PA-25 budama makasımız. 2 adet şarj bataryamız, şarj aletimiz, anahtar takımı ve cihazımızı yağlamak için bidon. Ürünümüzün bataryalarını tek şarj aletiyle ikisini birden şarj edebiliyoruz. İki tane ayrı ayrı girişi vardır. Bu şarj cihazının aparat kitidir. Yağlama tüpümüz, daha sonra tekrar anlatacağım. Cihazımızın ilk önce bataryasını takıyoruz. Bataryamız ters yöne girmiyor zaten. Cihazımızın açma kapama düğmesi vardır. Açma düğmesine bir kere bastığımız zaman cihazımız açılıyor ama kendisi çalışmaya devreye girmiyor herhangi bir şekilde. İki sefer tetiğe hızlı hızlı bastığım zaman cihazımız açılıyor. Bu şekilde 25 mm kalınlığındaki dalları budayabilirsiniz. Ürünümüz ortalama iki bataryasıyla günde 8 saat çalışabilir. Tabii ki bu çalışma performansına ve yaptığınız işleme göre saati değişebilir. Ürünümüzün daha ince dalları budamak için tetiğe basılı tuttuğunuz zaman ince dallar için bir kere ses öttükten sonra daha dar ağız açılıyor. Bu şekilde de daha ince dalları daha rahat bir şekilde budama yapabilirsiniz. Ayrıyeten ürünümüzün sensör koruma özelliği vardır. Herhangi bir el temasında cihazımız herhangi bir şekilde çalışmaz ve kendini korumaya alır. Hızlı hızlı tetiğe iki sefer yine bastığım zaman cihazımız tekrar çalışmaya başlar. Tekrar sensör korumasını gösteriyorum. Cihaz herhangi bir şekilde tetik basmamaktadır. Ya da diğer bıçağa değdiğimizde. Bu da güvenlik önlemidir. Tekrar devreye girmesi için tetiğe iki sefer basmamız gerekiyor hızlı hızlı. Ürünümüzün şimdi bakımla ilgili bilgilerini vereceğim ufak tefek. Yağlama bidonumuz normal kullandığımız sanayi makine yağlarından bu bidonumuzun içine dolduruyoruz. Şu anda kargoda içinde yağ olmadan gönderiyoruz. Bunu yakın bir yerden temin edebilirsiniz. Bu sivri ucunu cihazı her kullanımdan sonra şuradaki küçük deliğe buraya bastırdığınız zaman içine yağ basabiliyorsunuz. Bu bıçağın daha rahat çalışmasını sağlayacaktır. Ayrıyeten de cihazı uzun süre kullandıktan sonra buradaki gres alanı vardır. Cihazı bir gres yağıyla yağlamanız gerekmektedir. Alyan anahtarıyla bu vidaları açıyoruz.
Basit bir şekilde açılmaktadır. Bu kısımlara zaten üzerinde gresler vardır. Bu şekilde buraları da 6 ayda bir veyahut da hani uzun süre kullanımdan sonra bu tarafları da gres yağı ile yağlayabilirsiniz. Daha sonra cihazımızın kapağını kapatıyorsunuz. Ürün gayet kullanışlıdır. Herhangi bir diğer sorularınız için yorumlara yazabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.